Herkese merhaba dostlarım. Yepyeni bir Call of Duty Mobile videosuna daha hoş geldiniz. Nasılsınız? Keyifler yerindedir umarım. Dostlarım, benden uzun süredir istediğiniz bir video olan takipçilerimin güvenli evlerini ziyaret ediyorum videosunun bugün ikinci bölümüyle karşınızdayım. Elbette ki bu videoda bilmeyenler için ne yapıyorum? En yakınımda olan arkadaşlarımın güvenli evlerini ziyaret ediyorum. Hem de onları sizlere tanıtmış olacağım arkadaşlar. Bu sayede hem yakınımda kimler var kimler yok, hem de kimlerin neyi var neyi yok onları da görmüş olacaksınız. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Tabii ki de ilk önce ben kendi güvenli evimle başlamak istiyorum. Zira önceki bölümde sona koyduğum için arkadaşlar hiç yorum yapmadılar. Bu sefer en başa koydum. Sizce benim güvenli evim nasıl arkadaşlar? Bir yorumunuzu almak isterim. Gördüğünüz üzere benim ilk mitik silahım olan F F R parlak kılıç. Tekte düşürmeyi başardığım gürültücüm sürpriz parti deseniyle birlikte orada. M yirmi bir E B R ve çarkta bulunan interaktif animasyonlu kılıç da burada. Bu sefer önceki bölüme nazaran biraz temayı kırmızı, siyah ve sarıdan oluşacak bir şekilde tasarladım. Sizler nasıl buldunuz? Lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hazırsanız ilk arkadaşımızla başlıyoruz. Tabii ki de benim iki yıllık çok sıkı dostum olan Zengin Mask yani Mete ile başlamak istiyorum dostlar. Me- Mete ile benim aramda su sızmaz derecede sıkı bir dostluk vardır. Kendisine ciddi manada güvenim tamdır. Kendisi oyuna yeni başladı ama ciddi manada talih onun üzerinde. Gördüğünüz üzere Tempest'in kostümünü ikinci çekişte düşürdü. Artık şans mı, acemi şansı mı orasını ben bilemeyeceğim. Ben biraz bunun acemi şansı olduğunu düşünüyorum ama fena olmayan bir kostüm olduğunu söylemem lazım. Zaten Tempest benim bu oyunda sevdiğim karakterlerden bir tanesi. Ki hemen şu silah slotlarına bakacak olursak ciddi manada güzel desenler düşürdüğünü söylemek lazım. Krik altı, A K kırk yedi, Amiral'in seçimi tabanca, Anka plajlı karambitimiz ve tabii ki de çok nadir ve gelen bıçak efsunlu karambina gerçekten harika göründüğünü söylemek lazım. Ya, silah desenleri cidden güzel ama birazcık daha bu silah desenleri üzerinden bize hava atmayı bıraksa iyi olur. Burada da güzel, ideal bir desene sahip olan teknesi var. Her ne kadar düşük enderliğe sahip olsa da hiç fena da durmuyor açıkçası, ne yalan söyleyeyim. Mete'nin evi de bu şekilde arkadaşlar. Mete, eğer bu videoyu izliyorsan bana vermiş olduğun dostluktan ötürü sana sonsuz teşekkür ederim. Dostlar, benim bir diğer sıkı arkadaşım olan Gabriel yani Furkan. Furkan bizim Discord sunucumuzun moderatörlerinden biri ama Gerekse başka sunucularda, gerekse kendi sunucumda olsun, sohbeti, muhabbeti gerçekten saran bir insan ve kendisine bir iş verildiği zaman onu dört dörtlük hakkıyla yapan biridir. Kendisi eğer bu videoyu izliyorsa cidden bu özelliklerinden ötürü ona teşekkür ediyorum. Şimdi dostlar gördüğünüz üzere Mitik Fenek çarkındaki arteri var. Eğer bu varsa elinizde cidden bir goatsınız. Kendisinin silah desenleri de aynen bu şekilde. Şöyle biraz yakından bakalım da. Şu M dört Ayaz Soğuğu gerçekten harika olduğum bir M dört deseni ya. Geçen yılki yılbaşı sezonundaki bir çarkta verilmişti Rus yetmiş dokuz. Ya şu kılıç balığı, yani bu deseni ben çok beğenemedim arkadaşlar. Yani çok özenilmemişti. Diğer silah desenlerini de zaten görüyorsunuz. Arabasına bakalım. Rally arabası Kayan Yıldız. Genellikle ben animasyonlu böyle hareketlere sahip olan araç desenlerini çok seviyorum. Fena durmayan estetik bir görünüme sahip. Kendisinin güvenli evi bu şekilde. Furkan, eğer bu sen de bu videoyu izliyorsan gerçekten sana çok minnettarım. Her daim beni yayın, yanımda olan, destekleyen bir insandın. Dostlar, herkese sanki belediyenin dağıtmış gibi elinde bulunduğu Mitik Spectre sahiplerinden biri olan Fiesta namı diğer Metin abi var. Metin abiyle ilk tanıştığımızda genel olarak bazı videolar için bilgi toplarken tanıştım kendisiyle. Kendisi çok da iyi bir insandır. Ayrıyeten kendisinin görüyorsunuz desenlerini. Bayağı desene sahip. Krieg altısından tut e, D L Q'suna falan her şeye sahip. Yalnız bu arada bir şey diyeceğim de bir bıçağa efsanevi desen getirmek bence çok mantıksız. Gerçekten hiç yani gereksiz bir şey. Neden getirdiler bilmiyorum. Şimdi dostlarım, tabii ki de en sevdiğim araba deseni olan ve benim de sahip olduğum rally arabası lanetli Koron'un da sahibi. Gerçekten çok güzel bir desen. Hakkını da vermek lazım buraya koymakla. Metin abiye de buradan sevgiler, saygılar. Sıradaki güvenli ev sakinimize geçelim. Güvenli ev sakinimiz dostlar, benim sıkı takipçilerimden ve sıkı arkadaşlarımdan biri olan Azat var. Azat genel olarak her daim benimle sohbeti, muhabbeti güzel olan bir insandır. Kendisinin saygılı ve kibar olması elbette ki benim gözüme girmesini sağlıyor. Gördüğünüz üzere iz sürücünün opera elbisesi var. Gerçekten bu kostümüne de bayılıyorum. Renk, saçının rengi harika. Kalis sopalarının elması. Tip yirmi beş sandıktan düşürmüş, bunu ne ara düşürdüyse. Şampiyonların eldiveni var da gay silah diyorum ben ona. M yirmi bir politikacı var da. Çok güzel tasarlanmamış ya. Ben bunu pek beğenemedim <laughs> maalesef. Ama yine de silah desenlerinden o tip yirmi beşe hayran olduğumu söylemeyeyim. Rally arabası, bahar tatilcisi, bir tane yılbaşı temalı bir araba desenimiz var. Gerçekten güzel. Ha şu kapılarındaki o Noel Baba şeyleri olmasa bence harika göründüğünü söylemek lazım. Azat'ın güvenli evi de aynen bu şekilde dostlar. İşte dostlar, hem adaşım olan hem de şans kelimesine vücut bulmuş hali olan Batuhan var. Nam değer Batu yüz kırk bir ekse.
Kendisi büyük bir anime hayranı, ayrıyeten aşırı derecede şanslı. Benim her ne kadar istediğim çar karakterleri varsa hepsinin sahibi. Nasıl düşürüyor anlamıyorum. Kendisinin silahlarına bakarsanız bir anime hayranı olduğunu görebilirsiniz. C B R dört, Kilo, D R H ve Rus yetmiş dokuzun desenlerine bakarsanız cidden kendisinin pembe mor üzerinden anime desenleriyle bir tema kurduğunu söyleyebiliriz. Ayrıyeten sakız desenli de bir motosiklet de ben bunu ilk defa görüyorum ya. Bu hangi sandıkta veya çaktı biliyorsanız söyleyin. Gerçekten çok güzel bir oda tasarlamışsın. Şu şansından bana da ver Batu. Çok ciddiyim. Çok istediğim desen var ama maalesef düşmüyor. Kendisinin de güvenli evi bu şekilde arkadaşlar. Bize dostlar benim sıkı takipçilerimden ve hayranlarımdan biri olan İlhan Murat var. İlhan'la biz bir kere V S attık. Çocuğun maalesef eli ayağına dolaştı istemeden ya. Ciddi manada çok sakıncalı bir durum oldu orada. Kendisini sevdiğinden yerde F F R buldum, Miti'ye çevirdim, kendisine verdim. Kendi bile neye uğradığını şaşırdı. Eğer bu videoyu izliyorsan lütfen bu dediklerimi doğrula, yoksa senin o totonu keserim. Çok ciddiyim. Kendisinin gördüğünüz üzere deniz temalı bir güvenli ev tasarladığını görüyorsunuz arkadaşlar. Mavi tematik bir alan tasarlamış da ben şu zombi karakterini çok sevmiyorum. Çok böyle yani zombi oyunlarıyla aram olmadığı için pek sevemiyorum. Kendisinin silahlarına bakacak olursak dostlar, güzel olduğunu söylemek lazım. F F R beş yüz elli altı gayet güzel duruyor. Gerçekten çok güzel görünüyor. Bu yılın ilk sezonunda verilmişti. Bu U L yedi yüz otuz altı deseni herkeste var. Çok sade bir desen ama nasıl alacağımı bilmiyorum. Büyük ihtimalle bir sandık deseni. Ayrıyeten H S sıfır dört sıfır beş benim nefret ettiğim silahın bu kadar güzel bir desene sahip olması da gerçekten tuhaf. Hiç fena olmayan bir araba deseni koymuş, güçlü araba, gemi altı dalgıcı. Böyle bir denizaltıya benzer bir imajla tasarlanmış. Büyük ihtimalle bu yılın sezon üç çok oyunculu rankında verilen bir ödül. Kendisine de buradan teşekkür ediyorum beni sıkı takip ettiği için ve bir sonraki güvenli ev sakinimize geçelim. Dostlar listede çok şaşıracaksınız ve bir bayan arkadaşımız var. Mystic namı diğer Derin var arkadaşlar. Şimdi bayan dedim diye feminazistler çıkar şimdi. Bayan değil kadın diyeceksin. Mutfak robotu seni. Eğer böyle diyenler olursa var ya onu ciddiyim yorumlardan direkt banlarım. Her neyse arkadaşlar, Derin oyuna yeni başlayan dostlarımızdan biri ve kendisi de benim sıkı takipçilerimden biri. E, elbette ki kendisini listeye almamak cidden onun için haksızlık olurdu. Kendisinin silah desenlerine şöyle bir baktığımızda ise kılıç balığını görüyorsunuz arkadaşlar. Kılıç balığını kullanmayı gerçekten çok seviyor ama ben sevmiyorum. Seri atışlı silahlarla pek aram iyi değil. Oyunun en sevilen desenlerinden biri olan Maddox aerodinamik. Ama şu A S M onu çok sevemiyorum arkadaşlar. Çok orijinal olmadığını söylemiştim, eğer Battle Pass açılım videolarımda izlediyseniz. Ve tabii ki de en güzel desenlerden biri olan Lapa Savaş Çığırtkanı. Cidden mükemmel ötesi tasarlandığını söylemek lazım.
Ayrıyeten araç desenine baktığımızda ise arkadaşlar bu oyuna gelmiş tek uçak deseni olabilir. Yani bunun dışında herhangi bir desen gelmedi Jackal için maalesef. Yapabilecek bir şey yok. Eğer buna sahipseniz destansı desen kazanmışsınız gibi hissedebilirsiniz. Çünkü bundan başka herhangi bir uçak deseni yok. Eğer varsa da bilmiyorum. Yanlışım varsa siz yorumlarda düzeltebilirsiniz. Ama ciddi manada bunun dışında bir desen yok diye biliyorum ben. Derin'in güvenli evi de bu şekilde arkadaşlar. Ve bir sonraki güvenli ev sakinimize hemen hiç vakit kaybetmeden geçelim. Şimdi ise dostlar bu sefer listemizde ise benim en iyi dostlarımdan ve en iyi takipçilerimden biri olan ve diksiyonumu düzeltmeme yardımcı olan Kemal var arkadaşlar. Kemal ile ilk tanıştığımızda ciddi manada benim çok samimi bir insan olduğumu söylemişti. Sağ olsun var olsun ama ben onun sayesinde diksiyonumu biraz daha düzeltmem gerektiğini fark ettim. Yani kendisine bu yönden ciddi manada çok teşekkür ediyorum. Şu an gerçekten diksiyonum iyiyse ben onun sayesinde iyiyim. Şimdi dostlarım tabii ki de kendisinin güvenli evine baktığımızda en ikonik karakterlerden biri olan iz sürücü Gece olunca. Zaten benim en sevdiğim kadın karakterlerden biri bu oyun içerisinde ve en güzel kostümü. Ha biraz çok orijinal olduğunu düşünmeyebilirsiniz. Tek farkı sadece orijinal kostümünün kır-, siyah kırmızı hali. Kendisinin silah desenlerine baktığınızda ise klasik olan desenler var. Şu tabanca gerçekten çok güzel. Mitik Oden çarkına getirilmişti. Herkes aldı herhalde, bir ben alamadım. Buradan baktığınızda belli silahlar, D L Q, Q Q dokuz ve tabii ki en güzel Makon desenlerinden biri olan Kötü Kedi var. Ve kendisine araç desenine baktığımızda ise motor kanlı gökyüzü. Bu Templar'ın gölgesi çarkında bana düştü. Gerçekten çok güzel. Battle Royale modunda kullanıyorum. Bu yüzden motosiklet kullanırken güzel bir desenle kullanmayı istiyorum. Ciddi manada güzel olduğunu söylemek lazım. Kemal'in güvenli evi de aynen bu şekilde arkadaşlar. Ve dostlar bu şekilde artık güvenli ev ziyaretlerimizin sonuna geldik. Dostlarım biliyorum hepinizi almamı istiyorsunuz ama hem vakit kısıtlı hem de sizleri çok fazla sıkmak istemiyorum. Ve o kadar fazla istek var ki katılmak isteyen, maalesef hepinizi almam mümkün değil. Eğer sizleri almamı istiyorsanız veya alınma şansı elde etmek istiyorsanız böyle bir videoya, bunun için kanalın hakkındaki Discord sunucumuza katılmanız gerekiyor. O bir türlü maalesef sizleri alamam. Dostlarım sizler bu arkadaşlarımın güvenli evlerini ve benim güvenli evimi nasıl buldunuz? Lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bunun gibi daha sık videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, algoritmaya destek olmak için yorum yapmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Cephede görüşmek üzere. Hoşça kalın.